Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Charlie Charlie Challenge'ı izliyoruz. Yani bakın.
Evet. Biz burada Charlie Charlie filmine bakacak. Siz bizi ahırına bakın, çok güzel film. Evet. Çok güzel ya. Dün gece de biz koyduk size. Bu da o Charlie Charlie'ni çağırıyordu. Bilmiyoruz ne filmi çağıracak. Bilmiyoruz ne filmi çağırır, kimi çağıracak, hangi cini çağıracak.
Ben de diyorum ki
Gece saat 1:30 sizle filme bakıyoruz. Charlie Charlie filmine. Ayanuz ve ben Ebulfez.
Bir şey diyeceğim. Ben o şey Charlie Charlie cin çağırıyor ha.
Evet. Gidelim filmimizi izleyelim.
Tamam. Açtım.
Yapmak yabancı kanallar arasında bir aralar çok popülerdi bu. Bugün arkadaşlar stres çarkıyla Charlie Charlie Challenge yapacağız. Hem de şu an saat gece 3. Bakalım neler olacak. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kesinlikle her izleyenlerden çok güzel like'lar, yorumlar, paylaşımlar bekliyorum. Kanalıma yeni geliyorsanız da abone olup bildirimlerinizi açın kesinlikle. Videoyu beğenip yorumlara Charlie Charlie yazanlara kalp atacağım. Videoyu beğenin ve yorumlara Charlie Charlie yazın, ben de size bir kalp atayım. Aynı zamanda beni Instagram'da takip ederseniz çok sevinirim. Gündelik hayatımdan hikayeler, gönderiler paylaşıyorum. Canlı yayınlar ve çekilişler yapıyorum. Kesinlikle Instagram'dan takip edin beni arkadaşlar. Her neyse şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Charlie Charlie oyunu, Charlie Charlie Challenge için kağıdımız burada. Önceki videoda yapmıştım zaten. İzlemediyseniz onu da kesinlikle izleyin. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın burada bir stres çarkım var benim. Daha önceden almıştım. Şurasına şöyle küçük bir işaret koydum cevabın belli olması açısından. Bu stres çarkını arkadaşlar tam ortaya şu şekilde koyacağım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunu böyle döndüreceğim. Şu an tabii döndürmeyeceğim. Ok hangisini gösterirse Charlie'nin cevabı o arkadaşlar. Bu arada saati de şu şekilde size göstereyim. Saat şu an 3 arkadaşlar. Gece 3 gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar benim lanet telefonum, biliyorsunuz. Birçok olaylar oldu bu telefonda. Başlayalım arkadaşlar. Çok gerildim ya. Cidden aşırı gerildim. Başlayalım. Charlie, Charlie. Burada mısın? Döndürdüm arkadaşlar. Bakalım ok yes'i mi gösterecek, no'yu mu gösterecek? Gerçi Charlie Charlie burada mısın dedim. Yani cevabı no çıksa bile aslında burada olduğunu anlamış olacağız. Bakalım ne çıkacak.
Ortaya falan gelmesin de. Yes mi? Evet. Yes çıktı arkadaşlar. Yes çıktı. <laughs> Gerildim. Gerildim, yes çıktı, gerildim. Harbiden gerildim. Şimdi ona beni tanıyıp tanımadığını soralım. Önceki Charlie Charlie videosunda no çıkmıştı bu sorunun cevabı. Bakalım bu videoda ne diyecek? Aa pardon. Sormayı unuttum. Charlie bu arada şu anda burada arkadaşlar. Charlie'nin ruhu şu anda burada. Charlie Charlie, beni tanıyor musun? Döndüremedim. Charlie Charlie, beni tanıyor musun? Bekliyoruz. Bakalım cevabı ne olacak? Evet, çok döndürdüm. Hadi. Hadi artık. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Benim fark etmediğim şeyler olursa yorumlara yazın kesinlikle. Ve bu tarz challenge'ların devamı için kesinlikle like, yorum atın. Desteklerinizi kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Evet. Cevap yes mi no mu? Evet. Cevap evet. Yine no dedi arkadaşlar. Yine beni tanımadığını belirtti. Charlie beni tanımıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi ona ne soralım? Charlie, sen kötü biri misin? Döndürdüm arkadaşlar. Bakalım Charlie iyi biri mi kötü biri mi? Dönüyor arkadaşlar hala. Arkadaşlar harbiden çok gerginim ya. Şu an cidden gece 3 hatta 4 olacak neredeyse. Evet, cevap ne? Evet, duracak şimdi. Acaba evet de mi duracak, hayır da mı duracak? Evet.
Arkadaş bu gitti reklama. Gelecek. Evet.
Tamam.
Gidelim filmimize bakalım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada Charlie kötü biri ise sakın denemeyin. Kötü değilse de denemeyin.
Evet, duracak.
Belki sizi öldür. Yani Charlie Charlie challenge yaparken de kötü bir şey
Bakalım Charlie'nin cevabı ne? Sen kötü biri misin dedik.
Tamam.
olabilir.
No mu yes mi? Arkadaşlar sanki böyle ortada durur gibi oldu. Yani bunun cevabı yok. Yani hem yes hem no arkadaşlar. Şimdi başka ne sorabiliriz? Başka ne sorabiliriz? Charlie'ye kötü biri misin diye sorduk. Böyle şurada durdu arkadaşlar. Ok. Başka ne sorabiliriz arkadaşlar? Cidden şu an çok gerginim. Yani bu tarz korkunç şeyleri yapıyorum. Yani cesaretli biriyim. Yapıyorum ama yine de bir korku oluyor tabii ki de arkadaşlar. Şimdi ona ne sorabiliriz? Charlie, hala burada mısın? Evet. Dönüyor. Bozmayalım. Bu arada böyle Charlie Charlie Challenge videolarının devamı için yorumlara yazın. Başka neler yapabilirim? Yorumlara yazın. Bu stres çarkıyla deniyoruz bu videoda. Bakalım. Abi acaba verdiği cevaplar tesadüf olabilir mi? Sizce olabilir mi? Yorumlara yazın. Çünkü mesela normal Charlie Charlie Challenge'da kalemler kendi kendine hareket ediyordu. Bunu da biz döndürüyoruz stres çarkını. Evet, cevap ne? Charlie hala burada mısın dedim ve oha, ortada durdu. Bak tam ortada durdu. Yani cevap ne? Bir kez daha döndürelim arkadaşlar. Bir dakika oturayım şöyle. Charlie Charlie burada mısın? Yavaş döndürdüm. Bakalım Charlie Charlie burada mısın dedim. Cevabı ne olacak? Arkadaşlar cidden çok gerginim yani. Konuşamıyorum. Cevap. Cevap. Oha. Lan gene ortada durdu bu. Abi burada mı değil mi anlamadım ki. Gene ortada durdu. Şu an harbiden anlamadım olayı. Arkadaşlar gene cevap ortada durdu. Bir kez daha soracağım. Charlie, Charlie burada mısın? Evet. Bakalım cevap ne olacak arkadaşlar. 2 ya da 3 kez sordum Charlie Charlie burada mısın diye ama cevap hep ortaya çıktı. Bir kez daha soruyorum bakalım. Cevabı ne olacak? Dönüyor şu anda. Ne oluyor? Ananı satayım. Lan! Abi bu ne?
Lan kafayı yiyeceğim. Nasıl oluyor bu? Charlie beni arıyor. Charlie beni arıyor. Açıyorum. Charlie. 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 Ananı satayım. Kapat. Kapat, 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 kapat. Gene kendi kendine hareket ediyor. Kendi kendine hareket etti. Gördünüz mü? Kendi kendine hareket etti. Gönderiyorum arkadaşlar. Charlie'yi buradan göndereceğim. Charlie bitirebilir miyiz? Hadi lütfen. Lütfen bitir. Lütfen bitir arkadaşlar. Charlie az önce beni aradı arkadaşlar. Gördünüz. Bu telefondan beni aradı az önce Charlie. Ve bu telefonun sim kartı yok arkadaşlar. Ve bu telefon lanetli. Ya Charlie, Charlie diye ismi de yazıyor ama ben öyle birini kaydetmedim. Öyle biri yok. Benim telefonumda öyle biri yok. Telefonun sim kartı yok. Nasıl arayabilir? Harbiden kafayı yiyeceğim ben. Yes çıktı bu arada. Arkadaşlar gördünüz. Beni aradı. Sim kartı olmayan telefonda öyle biri kayıtlı olmadığı halde Charlie'nin ismi de çıktı. Beni aradı Charlie. Açtım. Böyle garip bir ses çıktı. Ben de kapattım arkadaşlar. Neyse oyunu bitirdik arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Şu anda bir sıkıntı yok. Videomuzun sonuna geçelim arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Şöyle yapalım. Oyunu bitirdik arkadaşlar. Charlie gitti şu anda. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar gece 3'te ses çarkıyla Charlie Charlie Challenge yaptık ve Charlie bizi aradı arkadaşlar. Gördünüz, Charlie beni aradı. Arkadaşlar gerçekten çok
Evet, film ahirlerine getirdi ve ayağınızla danışın.
Yani arkadaşlar, yani siz hiç böyle denemeyin, zaten gördünüz. En
Evet.
heyecanlı kısmı neydi söyleyeyim mi? En heyecanlı kısmı şu cevap vermeme. Çizgi yani ne demek? Yorumlara yazın. Yani çizgiye geçtiyse ağlayanlar söylesin abi ama sakın denemeyin.
Evet.
Ağlayanlar söylesin, yorumlara yazsın. Abi mesela şöyle Charlie Charlie o yüzden ortaya bırakıyor. Yani öyle söylesin yani.
Tamam.
O diyor ki sim kartı yok ve
Ve yalan atıyor. Onun sim kartı var.
Sim kartı yok diyor ki sim kartı olsaydı niye yalan atıyor?
Yalan atıyor çünkü videoyu yıkmak için bir yalan atıyor. Arkadaşlar siz sakın öyle anını satayım falan şeyler demeyin.
İsterseniz Charlie Charlie'ni çağırın.
Ama bakın size önlem veriyoruz sonra demedi demeyin.
Evet.
Valla başınıza çok kötü şeyler gelebilir.
Bilmiyorum, diyor ki Charlie Charlie zarar vermez adama. Evet.
Yo, bazılarına zarar veriyor, ben görmüşüm. Bazılarına Charlie Charlie videolarını ben çok izledim. Video kurmamıştım o zaman. Birazdan sonra Charlie Charlie bana zarar verecek misin? Yes çıkıyordu. Yani bu adamı o zaman
Yani neçe tane Charlie var?
Valla bir tane vardır. Siz sorun. Denerseniz bir sorun. Charlie Charlie. Sen bu adamı gördün mü? YouTube'dan da açabilirsiniz. Gösterin, belki de no çıkarsa o zaman bu başka Charlie.
Tamam. Bir tane like atın. Sizi çok seviyoruz ve tamam ediyoruz.